9. sınıf arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda 1. dönem 1. yazılı sınavı için bir prova yapacağız. 10 soruluk bir klasik yazılı sınav örneği çözeceğiz. Sorularımız bu şekilde. 10 soru klasik. Siz bu sınav kağıdının PDF halini açıklamadaki linkten indirebilirsiniz. Öncelikle kendiniz çözmenizi tavsiye ederim. Daha sonra çözümleri izleyip yine benim yaptığım gibi puanlama baremine göre, puanlama dağılımına göre bu sınavdan alacağınız notu kendiniz belirleyebilirsiniz. Ben ortalama olarak fizik bilimine giriş ünitesinin tamamıyla madde ve özellikleri ünitesinde dayanıklılık, adezyon ve kohezyon konularının sonuna kadar olan kısmını baz aldım. Genellikle birinci yazılı zamanı oraya kadar gelinmiş oluyor ortalama olarak. Şimdi birinci soruyla birlikte başlayalım. Birinci sorunun A şıkkı, aşağıdaki gözlemlerin karşısına gözlemin türünü yazınız. Nitel veya nicel şeklinde yazacağız. Evet, biliyorsunuz nitel gözlem 5 duyu organı ile yapılan gözlem türüydü. Burada bir ölçüm yok. Ölçü aleti kullanmadığımız için hassas bir sonuç yok. Nicel gözlemde ise bakın şuradaki harflerin yerini değiştirirseniz ince yazıyor. İnce ayar bir ölçüm var. İnce ayar ölçümde nasıl yaparız? Ölçü aleti kullanarak yaparız. Şimdi buna göre cevaplarımızı yazalım. İlk cümlemiz deniz suyu sıcaklığı oldukça düşük. Bakın burada bir ölçü aletinden bahsedilmemiş. O yüzden bu gözleme nitel gözlem yazıyorum. İkincisi iletkenden geçen akım şiddeti 12 miliamper demiş. Bakın burada ampermetre kullanmış, yani ölçü aleti kullanmış, hatta sayıyla ifade etmiş. O yüzden buna nicel diyorum. Üçüncüsü Van ile Adana arasındaki mesafe uzak. Bu yine nitel gözlem oldu. Maç 93,5 dakika sürdü. Kronometre ile süre tutulmuş. Ölçü aleti var. O zaman bu nicel gözlem. Son olarak Ahmet'in kütlesi 63 kilogram. Burada da terazi kullanılmış. Yani yine ölçü aletiyle hassas ölçüm yapılmış. Bu da nicel gözlem oldu. B şıkkına bakacak olursak fiziğin alt alanlarından mekanik, nükleer fizik ve termodinamiği anahtar kelimelerle veya birer cümle ile açıklayınız. Hemen açıklayalım. Mekanik demek hareket bilimi demek, kuvvet ve hareket ve bunların ilişkisini inceleyen alt alanı fiziğin. Dolayısıyla mekaniğe biz anahtar kelimeler şeklinde hareket bilimi yazabiliriz. Nükleer fizik, şuradaki nükle ifadesini hatırlayabilirsiniz. Nükle demek çekirdek demek. Örneğin biyolojide nükleus demek hücre çekirdeği demek. Fizikte de nükleer fizik demek çekirdek fiziği demek. Yani atom çekirdeğini inceleyen bilim dalı nükleer fizik oluyor. O yüzden nükleer fizik yerine çekirdek fiziği yazdım. Son olarak termodinamik, şuradaki termden yakalarsınız zaten. Termometre, termos örneğin. Isı sıcaklıkla ilgili şeyleri barındırıyor. Termodinamiğe de ısı ve sıcaklık bilimi yazabiliriz.
Evet, cevaplarımız bu şekilde. Puanlamayı da şu şekilde yapıyoruz. A şıkkı 5 puan, her birine 1 puan verin. Toplam burası 5 puan olsun. B şıkkı da 5 puan. Bunları da 2 puan, 2 puan ve 1 puan şeklinde bölüştürebilirsiniz. Geldik ikinci soruya. Aşağıdaki tabloya temel büyüklükleri ve birimlerini yazınız. Evet, temel büyüklükler kısa muzlu. Öncelikle baş harflerini şöyle yazalım aşağı doğru. Bunlardan K kütle, I ışık şiddeti, S sıcaklık, A akım şiddeti, M madde miktarı, U uzunluk, Z de zaman demek. Kütle birimi kilogram, kısaca kg yazıyorum. Işık şiddeti birimi kandela, kısaca CD yazıyorum. Sıcaklık birimi Kelvin, kısaca K yazıyorum. Akım şiddeti birimi amper, kısaca A yazıyorum. Madde miktarı birimi mol, bunun kısaltması yok, bunu uzun bir şekilde mol yazıyorum. Uzunluk birimi metre, kısaca küçük m yazıyorum ve zaman birimi saniye, buna da kısaca S yazıyorum. SI birim sistemine göre yazdık, yani temel birim sistemine göre yazdık. Puanlamayı da şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şurası yani temel büyüklüklerin adı toplam 7 tane olacak. 7 puan. Birimler bölümü de 3 puan. Birimler bölümünü şu şekilde yapabilirsiniz. Her bir yanlışta yarım puan eksiltin. O şekilde sonuca ulaşabilirsiniz. Örneğin 2 tane yanlış varsa 3 puandan 1 puan çıkarın. Buraya 2 puan yazın. Toplam yine 10 puan olacak ikinci sorunun puan değeri. Evet, şimdi geldik üçüncü soruya. Üçüncü sorumuzda A ve B şıkları var. Puan dağılımı da yanda yazıyor. Hemen bakıyoruz A şıkkıyla birlikte başlayalım. Aşağıdaki bilimsel araştırma merkezleri ile bulundukları konumları eşleştiriniz. Evet, TÜBİTAK Türkiye'de, CERN ya da CERN Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi Fransa-İsviçre sınırında, bir kısmı Fransa'da bir kısmı İsviçre kısmında kalıyor. Ve NASA yani Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Havacılık ve Uzay Ajansı Amerika Birleşik Devletleri'nde yer alıyor. Yani eşleştirmemiz bu şekilde olacak. B şıkkına bakıyoruz. Birim zamandaki yer değiştirmeye hız, birim zamandaki hız değişimine ise ivme denir. Buna göre ivme büyüklüğünün birimini türetiniz. Evet, türetilmiş büyüklüklerle ilgili bir soru. Şimdi hemen bakalım. Öncelikle birim zamandaki yer değiştirmeye hız denir. Şu hızın birimini bulalım ki bu hızın birimini şurada kullanacağız. Tanımı formülleştiriyorum. Formülü bilmesek bile bize tanımı verilmiş. Birim zamandaki yer değiştirmeye hız denir. Yer değiştirme yazıyorum. Direkt yazı olarak yazıyorum henüz sembolleri bilmiyorsanız diye. Bölü. Birim zamandaki dediği için şuradaki payda kısmımız zaman olacak. Çünkü her bir zaman aralığında soruyor. Birim zamandaki yer değiştirmeye ne denirmiş? Hız denirmiş. O da hız oldu. Şimdi birimlerini yazalım. Yer değiştirme birimimiz MKS birim sisteminde metreydi. Yani SI birim sisteminde. Zaman birimimiz saniyeydi. Arada da bölme işareti var. Dolayısıyla hız birimi bakın ne oldu? Metre bölü saniye oldu. Şimdi ikinci tanıma geliyorum. Birim zamandaki hız değişimine ivme denir. Bu sefer hız değişimi bölü zaman diyorum.
Yine birim zaman dediği için bakın o birim dediği her şeyi biz paydaya yazıyoruz. Birim zamandaki hız değişimine ne denirmiş? İvme denirmiş. İvmeye eşitledim. Şimdi hız değişimi diyor. Hız birimini biz şurada metre bölü saniye bulmuştuk. İşte onu burada kullanıyoruz. Metre bölü saniye. Zaman birimimiz de zaten saniye. Burada metre bölü saniyeyi saniye bölü 1'e bölmek için ne yapıyoruz? Bakın birinciyi aynen yazıyoruz. Metre bölü saniye. İkinciyi ters çevirip çarpıyoruz. 1 bölü saniye. Şurada saniyeleri sadeleştiren arkadaşlar oluyor. Çok sık görülen bir hata. Ona dikkat edin. Burada çarpma değil bölme yapılıyor çünkü. Dolayısıyla eşitliğimiz ne oldu bakın. Üst taraf metre çarpı 1 metre. Payda kısmı ise saniye çarpı saniyeden saniye kare oldu. Bakın cevabımız metre bölü saniye kare. Yani ivme biriminin büyüklüğü metre bölü saniye kareymiş. Türetilmiş büyüklüğün birimini bulduk. Evet, puan dağılımını da şu şekilde yapıyoruz. A şıkkı 3 puandı. Her bir eşleştirmeye 1 puan verin. Burası toplam 3 puan olsun. B şıkkında 7 puan. 7 puanın 3 puanını şu metre bölü saniyeyi bulduysanız oraya verin. Geri kalan 4 puanı da metre bölü saniye kareye verin. Toplam 7 puan ve sorunun toplamı ise 10 puan olmuş olsun. Dördüncü soru, taban yarıçapı 20 cm, yüksekliği 80 cm olan silindir şeklindeki boş bir su deposu, yarıçapı 10 cm olan yarım küre şeklindeki bir kap ile su doldurulacaktır. Buna göre depoya kap ile kaç defa su boşaltıldığında depo tamamen dolar? Evet, o zaman hacimlerini bulalım. Deponun hacmini şu kabın hacmine bölersek kaç kap koymamız gerektiğini bulmuş oluruz. Öncelikle V depo diyorum, deponun hacmi. Depo silindir olduğu için silindirin hacmi pi r kare h'tı biliyorsunuz. O yüzden V depoya pi çarpı r kare çarpı h diyorum. Hemen verilenleri yazalım bakın. Pi yerine 3 yazın demiş. Biz de 3 yazdık. Şurada vermiş pi eşittir 3 diye. R kare yarıçapın karesi. Bakın yarıçap şurası. 20. 20'nin karesi 20 çarpı 20'den 400 yapar. Çarpı şu kısım yani R oldu. Onu yazdık. Şu kısımda h silindirin yüksekliği, o da 80 cm olarak verilmiş. Onu da yazıyorum 80. Eşittir. Bunları çarparsak 96.000 santimetre küp yaptı. Herhangi bir birim dönüşümü yapmıyorum. Yaparsam daha aslında sayılar küçük de bulunabilir ama hepsi santimetre olduğu için gerek duymadım. Şimdi bir de şu kabın hacmini bulalım. V kap diyorum ona da. Kap yarım küre şeklinde. Kürenin hacim formülü 4 bölü 3 pi r küptü. Ama bu bir yarım küre olduğu için bir de 1 bölü 2 ile çarpıyorum ya da 2'ye bölmem gerekiyor. Evet, şimdi bildiklerimizi hemen yazıyoruz. Zaten her şeyi biliyoruz. Soru çok kolay bir soru. 4 bölü 3 çarpı pi yerine 3 yazdım. Çarpı r küp yerine bakın şurası r yarıçap verilmiş 10. 10'un küpü ne yapar? 10 çarpı 10 çarpı 10'dan 1000 yapar. Bir de şurada çarpı 1 bölü 2 var. Hemen onu da unutmadan şuraya yazıyorum. Şuradan 3'leri atarsak 4 çarpı 1000 4000 yapar. 2'ye bölersem 2000 yapar.
Kaç defa su boşaltmamız gerekiyor? 96 binlik su elde edebilmek için 96 bini 2000'e bölerek bunu bulabiliriz. N diyelim eşittir 96.000 bölü 2000. Şu üçer sıfırı atarsak şuradan 96 bölü 2'den 48 defa koymamız gerekiyormuş. Cevabımız çıktı. Hemen puan dağılımını da yapalım. Silindirin hacmi 96.000 cm3'ü bulduysanız 4 puan. Yarım kürenin hacmi 2000'i bulduysanız bu da 4 puan. Cevabımız da 2 puan. Toplam 10 puan oldu yine sorumuzun değeri. Beşinci soru, yarıçapı 6 cm olan küre şeklindeki portakalın kabuğunun kalınlığı 1 cm'dir. Buna göre portakalın kabuğunun hacmi kaç santimetre küptür? Evet, bir portakalımız var. Bu portakalın bir de iç kısmı var. Şöyle iki boyutlu çizecek olursak şurası portakalın içi, şurası da portakalın kabuk kısmı olsun. Bize portakalın kabuğu soruluyor. Portakalın kabuğunun hacim formülünü veya küre kabuğunun hacim formülünü bilmiyoruz. Onun yerine biz ne yapalım? Tüm hacmi bulalım. Onun içerisinden şu V iç diyorum. İç hacmi çıkartırsak geriye kabuğun hacmi kalır. Evet, tüm hacim yazıyorum öncelikle. Tüm hacim eşittir. Küre olduğu için 4 bölü 3 çarpı pi çarpı r küp yine formülümüz. Bakın yine pi'yi 3 alın demiş. O yüzden verilenleri yazalım. 4 bölü 3 çarpı pi yerine 3 yazdım. R küp de şu tamamının kalınlığı olduğu için şuradan şuraya kadar burası 6 cm verilmiş. Bakın şurada yarıçapı 6 olan diyor. O yüzden ben buraya 6'nın küpünü yazacağım. 6 çarpı 6 çarpı 6 216 yapar. Şuradan 3'leri atarsam 4 ile de 216'yı çarparsam 864 santimetre küp yapar tüm hacim. Şimdi bir de iç hacimi bulalım. Bakın şuranın tamamı 6 santimetreydi. Şu kabuk kısmının kalınlığı ise 1 santimetreydi. O yüzden şu iç kısmın yarıçapı 5 santimetre oldu. Yani iç kısmın hacmini yazarken yine aynı formülü kullanıyorum küre olduğu için. 4 bölü 3 pi r küp. Buna R2'nin küpü diyelim, karışmasın yukarıdakiyle. 4 bölü 3 çarpı pi yerine yine 3 yazıyorum. R küp yerine bu sefer 5'in küpünü yazacağım. Yani 5 çarpı 5 çarpı 5 o da 125 yapar. Şuradan yine 3'leri atarsak 4 çarpı 125 de 500 santimetre küp yaptı. Dolayısıyla kabuğun hacmini nasıl bulabiliriz artık? Tüm hacimden iç hacmi çıkartarak bulabiliriz. Tüm hacim 864'tü. İç kısmın hacmi yani meyve kısmının hacmi 500 cm3. Çıkartırsam 364 cm3'te kabuğun hacmi oldu. Cevabımız çıktı. Puan dağılımını yine şu şekilde yapıyoruz. Tüm hacim 864 cm3'ü bulduysanız 4 puan, iç hacmi bulduysanız bir 4 puan da oradan, cevabı doğru bulduysanız 2 puan da buradan, toplam 10 puanlık soru olmuş oldu yine.
Evet, 5. sorumuz da bu şekildeydi. Şimdi arka yüze geçiyoruz. 6. soruyla devam edelim. X sıvısının hacim kütle grafiği şekildeki gibidir. Buna göre verilen yargılardan hangileri doğrudur? İşlemlerini yazarak çözeceğiz. Birinci öncüle bakalım. X sıvısının öz kütlesi 3 gram bölü santimetre küptür. Şuraya birinci öncül diyorum. Öz kütle soruluyor. Öz kütle eşittir kütle bölü hacim, yani M bölü V. X sıvısının grafiğinde herhangi bir nokta alıyorum. Örneğin şu noktayı alıyorum. Kütle 6, hacim yerine de 2 var bu nokta için. Dolayısıyla kütle yerine 6, hacim yerine de 2 yazarsam 6 bölü 2'den 3 gram bölü santimetre küp bulunur. Bakın şu noktayı alsaydım yine aynısını bulacaktım. Bu sefer de 12 bölü 4'ten 3 çıkacaktı. Değişen bir şey yok. Yani birinci öncül doğru oldu. İkinci öncüle bakalım. 30 gram X sıvısının hacmi 20 santimetre küptür. Onu da şöyle yapalım. Grafik üzerinde kütle bölümünde 30 yok. Eğer 30 olsaydı karşılığını okurduk kaça denk geldiğini, ama biz artık yoğunluğu bildiğimiz için yine yoğunluktan yapabiliriz. Yoğunluk formülümüz D eşittir M bölü V idi. D yerine 3 yazıyorum. Kütle bakın 30 gram. Gram kütle birimidir. Buna dikkat edin. M yerine 30 yazacağım yani. Bölü V. Buradan V'yi yalnız bırakarak bulabiliriz. İster önce burada sadeleştirme yapın, isterseniz direkt içler dışlar çarpımı yapın. Bakın içler dışlar çarpımı yapalım şuraya 1 verip. 3 kere 1 3V yaptı. Eşittir 30 çarpı 1 de 30. Dolayısıyla V hacmi 10 santimetre küp çıktı. Yani bu ne demek? 30 gram X sıvısının hacmi 20 santimetre küp değil 10 santimetre küpmüş. Yani ikinci öncül yanlış oldu. Üçüncü öncül, kütle arttığında sıvının öz kütlesi azalmıştır. Bir kere hiçbir grafik vermese bile biz şunu biliyoruz. Öz kütle ayırt edici bir özellik. Yani maddelerin öz kütleleri sıcaklık değişmediği sürece değişmez. Dolayısıyla üçüncü öncül kafadan yanlış ama biz yine isterseniz verilen değerlerden de bunu bir teyit edelim. Üçüncü öncül için de şuraya bir açıklama yazacağım. Bakın şu noktada 6 bölü 2'den 3 öz kütle. Şu noktada 12 bölü 4'ten 3. Yani grafik boyunca yoğunluk D eşittir 3 gram bölü santimetre küp ve bu değer sabit bir değer. Bu şekilde bir açıklama yazsak yeterli. Yani üçüncü öncülde yanlış oldu. Cevabımız da yalnız 1 oldu arkadaşlar. Evet, 10 puanlık bir soru. Puanlama dağılımını yine şöyle yapıyoruz. Birinci öncül 4 puan, ikinci öncül 3 puan, üçüncü öncülde 3 puan olacak şekilde dağıtın arkadaşlar. Toplamda 10 puanı elde edeceğiz. 7. soru, kütle hacim grafiği verilen K sıvısından 200 cm3, L sıvısından 600 cm3 alınırsa toplam kaç gram sıvı olur? Evet, toplam kaç gram sıvı olacağını soruluyor. Yani bize aslında toplam kütle soruluyor. M toplam eşittir soru işareti. Sorumuz bu.
O zaman biz hem K'nın hem L'nin kütlesini bulursak cevabı bulmuş oluruz. Yoğunluk eşittir kütle bölü hacimdi. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak M çarpı 1 M, D ile V'yi de çarparsak D çarpı V. Yani kütle de yoğunluk çarpı hacim demek. O zaman biz yoğunlukla hacimlerini çarparsak kütlelerini buluruz. Ama yoğunluklarını nereden bulacağız? Onu da işte grafikten bulacağız. Bakın grafiğin şu noktasına bakarsak K'nın yoğunluğunu bulabiliriz. K'nın yoğunluğu kütle bölü hacimden 10 bölü 10'dan 1. Yani şuraya dK eşittir 1 gram bölü santimetre küp yazıyorum. Şu noktadan da L'nin yoğunluğunu bulabiliriz. Yoğunluk demek kütle bölü hacim demekti. Kütlesi 5, hacmi 15. Dolayısıyla 5 bölü 15'ten dL eşittir 1 bölü 3 gram bölü santimetre küp çıktı. Şimdi K'nın ve L'nin toplam kütlelerini bulabiliriz. MK diyorum. Şu formülü kullanacağız. D çarpı V yani yoğunluk çarpı hacim. Hatta yazalım isterseniz. DK çarpı VK diyelim. K'nın yoğunluğu 1. K'dan ne kadar al diyor bakın 200 santimetre küp hacim yerine. Birimleri bilirseniz neyin neden bahsettiğini çok iyi anlarsınız. Yani mesela burada K'nın hacmi dememiş de K sıvısından 200 santimetre küp demişiz. Dolayısıyla siz buradan hacim olduğunu kendiniz çıkaracaksınız. Mesela bir yerde gram deniyorsa, örneğin şurada gram demiş, onun kütle olduğunu kendiniz çıkaracaksınız. O yüzden birimlere hakim olmanız lazım arkadaşlar. Dolayısıyla burada VK yerine yani K'nın hacmi yerine 200 yazdım. Dolayısıyla K'nın kütlesi de 1 çarpı 200'den 200 gram oldu. Hemen aynı şekilde L'nin kütlesini de bulalım. O da DL çarpı VL. L'nin yoğunluğu şurada bulduğumuz gibi 1 bölü 3. L'nin hacmi de şurada verilmiş 600 santimetre küp. 600'ü 3'e bölersek bu da 200 gram yaptı. Dolayısıyla M toplam 200 artı 200'den 400 gram yaptı. Cevabımız bu şekilde bulunmuş oldu. Evet, puanlamamızı şu şekilde yapıyoruz. Yoğunlukları doğru bulduysanız 2 artı 2 4 puan şurası. Hatta ayrı ayrı yazayım isterseniz 2 puan K'nın yoğunluğu, 2 puan L'nin yoğunluğu etti 4. 2 puan K'nın kütlesi 6 etti. 2 puan L'nin kütlesi 8 etti. Ve 2 puan da cevabımız, bu da 10 etti. Yani her şeyi doğru yapan şuradan 2 puan daha kapmış olsun diye. Cevap kısmına da mutlaka bir puan ayırmaya çalışıyorum ben. 8. soru, öz kütlesi 4 gram bölü santimetre küp olan cisimden şekildeki gibi bir parça oyulup atılıyor. Oyuk öz kütlesi 1 gram bölü santimetre küp olan madde ile doldurulduğunda cismin kütlesi 150 gram azaldığına göre oyun hacmi kaç santimetre küptür? Evet, oyun hacmine V diyelim ve buradan 4 gram bölü santimetre küp yoğunluktaki şu maddeyi bir çıkaracağız önce. Daha sonra da buraya 1 gram bölü santimetre küplük başka bir maddeyi dolduracağız. Verileni kullanmamız lazım. Verilen ne? Cismin kütlesinin azalma miktarı olan 150 gram. 150 gramlık azalma miktarı neye eşittir? Şuradan çıkan kütle eksi şuraya sonradan koyulan kütle kadardır tabii ki. Yani şöyle diyorum, M çıkartılan Eksi M eklenen. O zaman şimdi bildiklerimizi yazalım. 150 eşittir çıkartılan kütle, yani şuradan ilk başta 4 gram bölü santimetre küplük bir madde çıkartılıyordu. Onun kütlesini yazacağız. Kütle eşittir yoğunluk çarpı hacimdi. Aynen şu soruda yazdığımız gibi yine yoğunluk çarpı hacim yazıyorum. Yoğunluk yerine 4, hacim yerine de bakın şu oyun hacmini V demiştim. V yazdım. Eksi eklenen kütlede 1 gram bölü santimetre küplük bir madde V hacimde ekleniyor. Yani yoğunluk yerine 1, hacim yerine V yazdım. Dolayısıyla 150 eşittir 4V'den 1V çıkarsa 3V kalır. Her iki tarafı 3'e bölersem V eşittir 150 bölü 3'ten 50 santimetre küp çıkar. Bakın eğer verilenleri yerine yerleştirirseniz soru bu kadar kolay olmuş oluyor. Puan dağılımını şu şekilde yapıyoruz. Eğer şu 150 eşittir 4V eksi 1V kısmını yani denklemi doğru yazdıysanız 5 puan, doğru çözdüyseniz bir 5 puan da buradan toplam 10 puanlık soru. Evet, 8. sorumuz da bu şekildeydi. Geldik son iki soruya, yani dayanıklılık, adezyon, kohezyon sorularına geldik şimdi. 9. sorudan devam edelim. Aynı maddeden yapılmış içleri dolu şekildeki KLM silindirlerinin yarıçapları sırasıyla R2RR, yükseklikleri de HH2H'tır. Silindirlerin kesit alanı bölü hacim oranları sırasıyla KLM'dir. Buna göre KLM arasındaki ilişki nedir? Evet, bakın şurada kesit alanı bölü hacim yazıyor. Kesit alanı bölü hacim demek dayanıklılık demek. Dayanıklılık da kesit alanıyla hacmi yazıp gerekli sadeleştirmeleri yaparsanız 1 bölü h'a eşittir. Ben bunun ispatını konu anlatım videosunda yapmıştım. O yüzden dayanıklılık sorularında hiç işlem yapmayın. Direkt yüksekliklere bakın. 1 bölü h, yani yükseklikle ters orantılı olacak dayanıklılık. O zaman şuradan başlayalım. K'nın dayanıklılığına küçük k demiş soru. Biz de öyle diyoruz. Küçük k eşittir 1 bölü yükseklik yerine h yazıyorum. K'nın yüksekliğini. L'nin dayanıklılığı için küçük l dedik, eşittir 1 bölü o da yine h. M'nin dayanıklılığı da küçük m, o da bakın 1 bölü 2h olacak çünkü yüksekliği 2h. Bakın hiç kesit alanıyla, yarıçaplarla falan uğraşmıyorum, ilgilenmiyorum. Çünkü bu işlemin sonucunun 1 bölü h'a eşit olduğunu ben biliyorum. 1 bölü yüksekliğe eşit olduğunu. Şimdi burada baktığınızda paydası büyük olan en küçük olur biliyorsunuz kesirlerde. Dolayısıyla en küçük dayanıklılık M'de olacak. K ve L'nin dayanıklılıkları da birbirine eşit gördüğünüz gibi. Cevabımız M küçük K eşittir L oldu. Puanlamamızı da şu şekilde yapıyoruz. K'nın dayanıklılığı 3 puan, L'nin dayanıklılığı 3 puan, M'nin dayanıklılığı 3 puan etti 9. Cevabı da doğru yazdıysanız o da 1 puan, toplam 10 puanlık soru.
Evet, son sorumuzda iki tane şık var. A şıkkıyla devam edelim. Bir yaprak üzerindeki su damlacığı şekildeki gibidir. Buna göre öncüllerde verilen kuvvetler hangileridir? Evet, bakalım. Birincisi su damlasının yaprağa yapışmasını sağlayan kuvvet. Bakın su damlasıyla yaprak arasındaki kuvvet, yani farklı cins maddeler arasındaki kuvvet. Farklı cins maddeler arasındaki kuvvet adezyon kuvvetiydi. Dolayısıyla bir yerine adezyon yazıyorum. İkincisi su damlasının küre biçiminde olmasını sağlayan kuvvet. Bu da su damlasının içerisindeki moleküllerin birbirine uyguladığı çekim kuvvetiydi. Yani aynı cins moleküller arasındaki kuvvetti. Aynı cins moleküller arasındaki kuvvete de kohezyon kuvveti diyoruz. Dolayısıyla bir adezyon, iki kohezyon oldu cevabımız. B şıkkına bakalım. KL boruları X sıvısı ile dolu bir kaba sokuluyor. X sıvısı borularda şekildeki gibi dengede kalıyor. X sıvısının adezyon kuvveti Fx. KL boruları ile adezyon kuvvetleri de FK, FL olduğuna göre Fx, FK, FL arasındaki ilişki nedir? Yani biz adezyon mu büyük, kohezyon mu büyük şekillerde ona bakacağız. Şimdi birinci şekle baktığımızda sıvı cama doğru yükselmiş şu şekilde. Dolayısıyla sıvı camı çekmiş. Yani yine farklı cins moleküller arasındaki çekim kuvveti daha etkili. Dolayısıyla şekil 1 için şunu söyleyebiliriz. Adezyon büyüktür kohezyondan. İkinci şekil için yani L borusu için ne söyleyeceğiz? Bakın burada sıvı molekülleri kendi arasında çekim sağlamış, cama doğru gitmemişler. Onun yerine kendi arasında kalmayı tercih etmişler. Dolayısıyla L borusunda baskın kuvvet kohezyon kuvveti, yani L borusu için kohezyon büyüktür adezyon, onu da şuraya yazalım. Kohezyon büyük adezyon diyebiliriz. Şimdi şu kohezyona Fx demiş, sıvının kohezyonuna biz bunlara Fx diyeceğiz. Birinci şeklin adezyonuna FK demiş. Yani birinci şeklin adezyonu kohezyondan büyük olduğuna göre şunu söyleyebilirim birinci şekil için. FK büyüktür Fx'ten, yani kohezyondan. İkinci şekilde de kohezyon büyük. Kohezyona Fx demiştik. Fx büyüktür. İkinci şeklin adezyonuna da bakın şurada FL demiş. Dolayısıyla buna da FL diyorum. Hepsini toparlayacak olursak en büyük FK oldu. Sonra kohezyon kuvvetimiz Fx oldu. En küçük de FL oldu. Cevabımız bu şekilde çıktı. Evet, her bir şıkkımız 5'er puan. Puan dağılımını şu şekilde yapıyoruz. A şıkkının birinci öncülü adezyon 3 puan, ikinci öncül kohezyon 2 puan. Şurada da ilk borunun eşitliği 2 puan, ikinci borunun eşitliği 2 puan. Cevabımız da 1 puan. Toplam B şıkkı da 5 puan oldu. Sorunun toplamı da 10 puan oldu. Evet, böylelikle yazılı sınavımızı bitirmiş olduk. Bu cevap anahtarının PDF'sini de yine açıklama kısmına linkini ekledim. Oradan ulaşabilirsiniz bu PDF'ye. Hem sınav kağıdının boş haline hem de çözümlü haline yani ulaşabilirsiniz açıklamadaki linklerden. İnşallah yüksek notlar almışsınızdır. Yazılıda da faydanıza olur. Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Bizim kısa bilim sınavından aldığınız puanla okulumuzdan aldığınız puanı karşılaştıracak şekilde yorumlar kısmına yazarsanız hepimiz için güzel bir geri dönüt olur arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.